Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni oyunumuz olan Rainbow Six oynuyoruz. Ee, daha öncesinde beşe beşlik bir maç yapmıştık arkadaşlar. Tabi doğal olarak <laughs> yenilmiştik. Elim alışkın olmadığı için pek. Şimdi aslında bir dereceli maç girmeye çalıştım. Ee, bayağı bir bekledim. Ee, gelen olmayınca doğal olarak giremedim. Normal beşe beşlik dereceli olmayan maçı girdim. Orada da bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Paso gelen giden yok. E ben de ne yapayım dedim. E, bari bir terörist hunt girelim de. Realistik bir maç yapacağız arkadaşlar. beş kişimiz hazır. Şu anda Rook, Doktor, Kapkan, Mute ve ben Pulse'u aldım. E, bu şekilde bir ekip oluşturduk bakalım. E, savunma oynayacağız arkadaşlar.
Hostiles regrouping. Secure the area.
Bu arada e, bir saniye. Sesler biraz yüksek gibi. Yani şu an iyidir herhalde arkadaşlar. İşliğimizi girelim. Tabii ki gelen saldırılara karşı işlik önemli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarımız ne yapıyor?
Hostile insertion. Keep the hostage safe.
Bir saniye arkadaşlar. Oyun sesleri biraz fazla gibi arkadaşlar. Ee, o yüzden biraz sesi kıstım ben. Buradan gelen giden var mı bir bakalım. Oyun başladı bu arada. Gelen giden gelen giden gelen giden şu anlık görünmüyor ama her an birisi gelebilir. Yalnız bir yerlere benim reinforce atmam lazım. Bakalım. Kardeş dikkat et la, öleceksin. Şöyle bir yoklayayım sağa solu. Ne var ne yok. Buraya reinforce atabiliyoruz mu? Hayır. Oha geldi la geldi la geldi la. Aman kendi adamımı ateş ettim ya. Pardon. Pardon özür dilerim doktor. Gelen var mı ya? Evet. Ben oraya bir C üç yollarsam. Aa ne oldu? Bomba gitti ya.
Hostage was K I A.
Ne oldu? Mission lost. Yendik mi ya? Ben C dört attım ama patlamadı. Onu vurdular herhalde. <laughs> Ne oldu ya? Allah Allah. E, bu muydu?
Allah Allah. Bir şey anlamadım arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Yendik mi yenildik mi anlamadım. Neyse. Biz bu arada ee, ne alalım? Doktor alındı. Jäger mı alsam? Neyse biz yine Pulse'dan devam edelim ya. Pulse pompalı, taramalı, güzel, güzel. C dördümüz var. Tamamdır. Burası da güzel. Arkadaşlar ne oldu ben anlamadım vallahi az önce. Bir gariplik oldu ama. Yendik mi yenildik mi? Bir şeyler oldu ama neyse. Önemli değil. Şimdi reinforce atmaya devam ediyoruz. Şöyle. Az önce atmamıştık da daha doğrusu. Devam ediyoruz derken. Şuraya bir reinforce atalım. Oyun bayağı güzel arkadaşlar ya. Benim bayağı hoşuma gitti. Zaten sevdiğim bir oyundu. İçliğimizi de alalım. Şuradan bir refill yapalım. <clears throat> Çünkü şuraya reinforce atmamız gerekiyor. Çekil lan. Sıkarım kafana ha. Şurayı delebiliyorlar çünkü şeyler, reinforce'ları. Reinforce olmadan daha basit oluyor. Onu biliyorsunuzdur zaten. Aha geliyorlar. Şuraya da bir barikat kurarsam. Kurarsam yalnız. Gelen var mı lan buradan? Var mı gelen? Aha geldi bir tane. Geber lan geber. Hayırdır sen? Realistik olduğu için arkadaşlar bayağı zor. Normali var. Ee, o çok basit. Hayır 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 hayır. Geber. Yalnız öleceğim, az kaldı ha. yirmi üç canım var. Hı. Eyvallah doktor, adamsın be. Sen de olmasan ne yapardık be. Vallahi doktor canımızı yükseltti. Sağ olsun. Lan! Lan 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 lan. Öldürdük mü? Ulan şurayı bir şey yapayım diyecektim ki. Barikatlayayım diyecektim ki adam bana çövdürmeye başladı hemen. Akidiş bu nedir ya? Şuradan geliyorlar büyük ihtimalle. İşte sesten nereden geldiklerini anlarız. Bir şeyler olur. Şuradan giriyorlardı bir ara. Geliyorlar mı? Buralardan her yerden girebilirler.
Var mı la burada? Öldüreyim. Vallahi her yerden gelebilirler. Neredeler, neredeler, neredeler? Bu taraftan gelmiyorlar.
Keep the hostage safe.
Lan burada beni sıkıştırmışlar.
Hostiles approaching.
Var mı lan buradan gelen? Hemen sıkayım ümüğüne iki tane. Buradan gelen görünmüyor. Aha, aşağıdan geliyor. Oha! Bombacı bu. Kaç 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 kaç. Lan patlama. Hah. Oh be.
Surveying for hostiles.
Oha! Arkadaşlar çok kötü sıkıştım şu an. Evet. Yatırdılar. Gel lan beni kaldır lan. Gel lan gel gel. Gel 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 gel. Oğlum beni kaldırsanıza. Durun şöyle içeri gireyim de. Ulan eyvallah be. Eyvallah adamsınız. Ana! Oha be! Püh! Öldüm ya la. Nasıl öldürmüş beni ya? Acayip çok basit ölmüşüm ya.
Four has twenty on the hostage.
Vallahi çok basit ölmüşüm ya. Ya aslında puls almayacaktım ben de. Hata yaptım. Silah çok kötü çünkü. Pompalı ama taramalı silah olan bir e, operatör almam gerekiyordu.
Hostiles neutralized.
Tüh, çok bedava gittim ya. <clears throat>
Reinforce the area. Hostiles regrouping.
Vatandaşlar güzel oynuyor yalnız. Nereden giriyorlar? Bir yerden giriyorlar mı? Ne yapıyorlar? He, şu kırıyormuş. Doktor can veriyor paso.
Hostile insertion.
Rehineyi koruyoruz.
Prepare to engage.
Tabii ki. Hadi bakayım. Sık lan oradan mehtaba. Realistik yalnız bayağı zor arkadaşlar. Şey <clears throat> nedir onun adı? Bilgisayara karşı oynuyorsunuz ama yapay zeka bayağı güzel. Taçanka.
Evet, heyecanla bekliyoruz sonucu. Aha geldiler. Solu patlattılar. Mut yapıştırıyor vallahi. Sık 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 takan, taşan, taşanka. Kafasına kafasına veriyor vallahi teröristlerin. Oha geldi lan. Çekil lan, çekil lan, öleceksin lan.
Hostage K I A.
Mission lost. Şeyi öldürdüler. Hmm. Rehineyi öldürdüler. Bu şekilde kazanamamış olduk. Evet. Olayı anladım. <laughs> Fail olduk yine ya. <clears throat> Tüh. Ulan üç kill almışım be. Zaten diğerleri de pek fazla alamamış da. altmış sekiz puan. Evet, bir el daha başlarlarsa. Evet. Bu el Rook almayacağım arkadaşlar. Ne alayım, ne alayım. Ulan Mute'u ben alacaktım ya. Neyse, Jäger alalım bu sefer de ya. Jäger'ın da pompalısı, taramalısı var. Taramalısından alalım. Evet, yine aynı yeri koruyoruz sanırsam. Arkadaşlar, Rainbow Six'i seviyorsanız lütfen beğenin arkadaşlar. Ben de ona göre sevip sevmediğinizi anlayabileyim. Beğenin, yorum yapın, duygularınızı, düşüncelerinizi videonun altına yazın. Tabi bütün için, bütün seriler için geçerli. Bu da hani Rainbow Six biliyorsunuz bizim kanalda yeni bir oyun. Bende de yeni bir oyun tabii ki. Onun için sevip sevmediğinizi ben anlayayım, bileyim. Şöyle barikatlarımızı yapalım yavaştan. Şöyle yavrum. Evet, burası da tamam. Şuraya özellikle ben bir reinforce atmak istiyorum. <clears throat>
Hostile insertion. Prepare to engage.
Şuraya da bir reinforce yapayım ben. Çünkü buralar önemli. Evet. Benim cihazlarım var. Onları nereye yerleştirsem? Bir tanesini şuraya yerleştireyim diyeceğim ama. Heh. Tamam. Bu beni gelen ilk mermilerden mi koruyor? Ne yapıyor onu anlayamadım aslında da.
Bildiğim kadarıyla ilk mermileri şey yapıyor. Ee, bozuyor mu diyeyim artık. Vuruyor mu diyeyim. Öyle şeyler işte. Evet. Bu el biraz daha dikkatli oynamaya çalışacağız. Arkadaşlar. Oyuna odaklanırken de konuşamıyorum ya. Öyle bir gariplik var. Nereden geldiler? Bir yeri kırdılar ama. Evet, orayı da reinforce'la. Adamım. Sıkıyoruz mehtabı ama nereye sıkıyoruz bilmiyorum. Adamlar iyi yer kırdı yalnız. Aha! Lan! Burayı da kırdılar ha.
Op four has eyes on the hostage.
İndirdim mi lan?
Left.
İndirdim sanırım bu. Of, ne gürültü kopuyor be. Arkadaşlar adamlar fena geliyor ya. Bildiğiniz gibi değil.
Hostiles eliminated.
Vallahi gelince tam geliyorlar.
Hostiles regrouping. Secure the hostage.
beş dalga oluyor. beş dalgada halletmemiz gerekiyor her tarafı. Lan burayı kapatamıyoruz mu? Oha! Yuh! Nasıl yani ya? E biz nasıl savunacağız burayı? Allah Allah.
Hostile insertion. The hostage.
O ne lan? Burası kapalıymış zaten. Allah Allah. Barikatlı yerler bazen böyle görünmüyor arkadaşlar. O benim oyundan mı kaynaklanıyor? Yoksa normalde mi görünmüyor? Onu anlamış değilim.
Op four has twenty on the hostage.
Vallahi geliyorlar. Oğlum bir yerden giriyorlar, bir şeyler yapıyorlar ama çok dikkatli olmamız lazım. He, benim şey de varmış. Bunu nereye kurabiliyorum ben? Heh, buraya kurabiliyorum rehinenin önüne. Güzel. Oha! Yuh be! Beni mi gördün be oğlum? Püh, Allah belanı versin senin gibi teröristin. Dediğim gibi arkadaşlar çok zor. Realistik de bayağı bir zor. Hayret bir şey. İki kişi alabilmişim ya.
Tüh be. Ya oranın açık olduğunu ben unuttum ya. Lanet olsun. Ya oraya re-, reinforce yapmamız gerekiyor yani. Yapabilmemiz gerekiyor. Gerçekten çok saçma olmuş o ya. Yaklaş yaklaş da doktor kaldırsın seni. Bu doktor at şey at, mermi at neyse. Heh. Bu güzel işte. Orada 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 solda. Aman. Üf, gitti.
Hostiles neutralized.
Bir tek doktor kaldı.
Reinforce the area. Hostiles regrouping.
<laughs> Doktor sen varsın dostum. Kapanmıyor işte. Orası kapanmıyor. Reinforce'lamaya çalışıyor arkadaş da. Saçma olmuş yani. Tüh. Doktor kaldı yalnız başına ya. Hepimiz öldük. Herkes G G.
Keep the hostage safe. Hostiles approaching.
Vay be doktor. Hadi bakayım, umudumuz sensin. Yok ya. Son ataklar çok şey geliyor. E, fazla geliyor. O yüzden savunabileceğini hiç sanmıyorum. Heh, bombayı vurdu. Bombacı psikopat. Her yer açık ya.
Be advised, Op four has visual on the hostage.
Şuna bak, hemen silahı doğrultu veriyor ya. Abo ölecek ölecek. Dikkat et lan. Allah, can bas can bas.
Down by hostiles.
Bir daha. Bir daha. Doktor bir daha. Bir daha doktor. Bir daha kaldırdı. Bitti herhalde. Son hakkıydı bu. Bomba geldi vallahi. Güzel oynuyor arkadaş. Bitti.
All friendlies were eliminated. Mission.
Mission lost. Yine beceremedik. Allah Allah. Ne oluyor bize ya? Bir şeyi engelleyemedik. Hata engelleyemedik. Hayret bir şey ha. Kendimize inanamıyoruz. Aha bir el daha giriyoruz arkadaşlar. Son bir el. Son bir el daha girelim. <clears throat> Bu kez daha dikkatli. Bu kez daha dikkatli lütfen. Lan mute alacaktım ben. Aldı arkadaş. Neyse bu elde kapkan alayım bari.
Bunda da kapkan olalım. Bir de onu görmüş olun arkadaşlar. Yeri niye değiştirmiyorsunuz ki? Sürekli aynı yer. Niye burası yani? Niye şurası olsa olmaz mı? Allah Allah. Tabi savunacağımız yeri de kendimiz ayarlayabiliyoruz. Onun için diğer arkadaşların oy vermesi gerekiyor işte.
Hostiles regrouping.
Senin belirlemiş olduğun yere.
Secure the hostage.
Yani burası sıkıntılı belli ki. Yani neden buraya paso zorluyoruz arkadaşlar? Bakın buraya normalde reinforce atabiliyoruz arkadaşlar. Patladıktan sonra da atmamız gerekiyor yani. Burası bizim savunma alanımız çünkü. Saçma yani. Şuraya da bir reinforce. Bunun, eee, kapkanın şey özelliği neydi?
Hostile insertion. Prepare to engage.
Evet, buralara tuzak kuruyordu. Güzel. Dur bakayım, ben oraya bir şey yapayım hacı. Evet. Buraya yaptık. Şuraya da yapalım. Buralara yapabiliyoruz mu? Yok. Sadece kapı girişlerine mi yapabiliyoruz? Enteresan. İşliğimizi de yiyelim şöyle. Lan. Ya oğlum yapma böyle şakalar şukalar. Reinforce lazım arkadaşlar. Geldi bile. Neredeler? Her an her yerden gelebilirler aslında. Vallahi sağa solu patlatıyorlar ha. Oğlum neredeler ya? Aa! Başka bir yerden <laughs> Rehine gitti.
Hostage K I A.
Rehine öldü arkadaşlar. Rehineyi öldürmeme, öldürmemelere gerekiyor. Normalde onların görevi o. Rehineyi öldürmek. Rehineyi bizim öldürtmememiz gerekiyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle olmuş oldu. İzlediyseniz lütfen like atmayı, kanalımıza abone değilseniz bana destek olmayı abone olarak unutmayın. Bir sonraki videolarımızda özellikle Rainbow Six'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.